Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Hepinizi özlemişim. Umarım siz de özlemişsiniz beni. Bugün biliyorsun Aralık'ın 17'si ve 2023 ve Allah'ın izniyle biliyorsun son ayımızdayız. Ve şimdilikten size bir su falı bakacağım. Tasımızda hepsi ayatlıdır ve niyetlendik. Zaten niyetimizi tuttuk ve arkanızdan niyeti tuttuk doğrusu videoyu başlamadan önce. Şimdi biliyorsun nedir haliniz, çıksın falınız. Su falı eskiden beri genelliktir biliyorsun. En önemli gerçekten berrak su falıdır. Şimdi bugün sizin için ve YouTube'da görebilirsin ve Instagram, TikTok, YouTube için hepiniz için <clears throat> izleyicilerime bugün bir su falı bakacağım. Hepinize de teşekkür ederim ve takip ettiğiniz için, izlediğiniz için. <clears throat> Şimdi başlıyoruz Allah'ın izniyle. Ve biliyorsun sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk, havadan doğduk, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ve Allah'ın izniyle bakalım hayatınızla ilgili neler var. Demiş falsız kalma, fala inanma. Biz de devam edeceğiz diye. Bu aklındaki kişi sizin için neler düşünüyor? Gerçekten sanki sizin için çok güzel bakıyor ve sizi beğeniyor ve sizi seviyor. Ama etraftaki kişiler sanki bir kişiyle kurtulmaya bakıyor ama hala devam ediyor bu kişinin. Yani bir kişiden kurtulsan size tamamıyla gelsen ama hala kopuk olmamış, kopuk olmuş da hala bir noktada yani birlikteler onun için biraz bekliyor. Bir haber duyarsınız buradan, bir ortama gireceksin, kulağınıza bazı haberler alabilirsin gibi. Ve gerçek bir şey değil. Sanki yalan bir konuşma var. Bir kadın var burada. Sanki bir şey yapıyor. Sürekli bu kadını kazanmak için bir erkektir. Peşinden koşuyor sürekli. Bir hırs, bir sevgi değil. Bu tanıyorsun olabilir. Sen ondan uzak dursan daha iyi olur. Ve ilişkinizi gördüğün zaman ve bir adı koyulacak bir ilişki olur. Allah'ın izniyle. Yani bir rahatlama olacak sizden.
Öncelikle size biraz sıkıntı var. Sevdiğin kişi, bir kişi aranızda var. Sizinle ilgili biraz sanki negatif gibi konuşuyor gibi, kendini hep haklı çıkartıyor gibi ve bir de bir bağ koparacak bir kişiyle tamamıyla ona gelmek için gibi biliyorsunuz. Bir de buradan bir ağaç var, böyle dallar sanki yaymış. Bir sanki kafandan bir sürü sanki şeyler var. Hangisini başlayacak bilmiyor gibi. Çünkü bir İ harfi biri sanki bir yönlendirebilecek, manevi destek size verecek, aydınlık olacak ve sanki ayın başından sonra daha güzel, Allah'ın izniyle daha resmen güzel istekleriniz var, güzel gerçek olacak dilekleriniz Allah'ın izniyle ve berrak ve güzel bir gelecek. Son günlerden bazı olumsuz enerjiler olmuş. Bir mahkemelik bir konunuz var. Bununla belliyken uzun süredir bunu sıkıntı ile yaşamışsın bu mahkemeyle ilgili. Bazı boş vurular da olabilir. Her şey sanki gecikiyor, sanki elinden kaçıyor ya da olmuyor ya da bu işini yapmak istiyorsun ya da erteliyor, istediğin gibi olmuyor gibi bir durum oluyor. Canlarım biraz su içtim. Kusura bakmayın. Söyle gene sana. <laughs> Bazı şeyleri kefş etmemişsin ve sen bunu üç kazanacaksın. Bir de çok bir kişi size gelecek toprak grubundan biri ve bir tartışma yaşanıyor gibi biri. Sen gerçek bu kişinin yüzünü göreceksin. O tartışma içinden böyle kusacak. İçinden ne var konuşacak. Bu da hayrına olacak. Maddi bir kısmetiniz de var canım. Her ne olursan olsun o kısmet sizindir. Geç olsun, erken olsun alacaksın ve daha bir düzen alacaksın. Güzel bir düzen kuracaksın Allah'ın izniyle ilgili. Biliyorsunuz. Çok güzel yani Allah'ın izniyle. Bir de buradan bir de bir kişi sanki ailesiyle sizi tanıştıracak bir bayana bu kimse ve ailesiyle tanıştırıyor ve artık neyse Biliyorsun. Bir yolunuz var. Bir duygulanmışsın. Yüreğin kabarmış. Duygusal bir dönem geçiriyorsun gibi. Bazı bayağı zaten ne zaman izlersen bu fal 3-5 yıl sonra da olsun aynen o günün enerjisi olsun size diyelim gibi. Bir daha duygusal bir dönem yaşıyorsun sen ve duygusal anlar var. Çok fazla düşünmüşsün, çok fazla düşünüyorsun gibi ve bir kişiyle sanki kızgınsınız, küsmüşsünüz gibi ve ikiniz de birbirinde biri suçlu, biri de mahcup yani. Bir dargınlık, bir kırgınlık var, bir soğukluk var. Eşiniz, kocanız ya da sevdiğin ya annen baban olabilir. Bir kırgınlık var. Bir haber gelecek karşıdaki kişiden ve içiniz ferahlayacak gibi. Bazı hatalar var. Bazı adım atmamak bir hata gibi. Çok kırıcı gibi bir şey yaşattı gibi düşünmüyor. Doğru. Bazı insan yakınlaşma olduğu zaman ya da onun ihtiyacı olduğu zaman yanında olmamışsınız. Size ihtiyacı olduğu zaman yanında kalmamışsınız gibi o da olur. Bir kırgınlık var, kalbi kırılmış gibi görünüyor. Bu kişiden bir haber alacaksın. Rahatlama olacak, beklenen bir haberdir. Dört vakitten bu haberi alacaksın canım. Ya haftadır, ya gündür, ya saattir. Yani alacaksın gibi. İki tane balık var. Bu balıklar sanki tartışıyor gibi. Bu kısmettir, nasiptir. Bir de sanki bu nasip iki kişi arasından. Bu iki kişi sanki zorlayacak bir maddi durumdur ya iştir ya bir ilişki konusu da olabilir. Bir döneme gireceksin ama biraz zorlayacaksın kendini ve anlık bir şey sanki böyle biraz zorlamanız olabilir gibi. Belki güzel kapılar açılacak sizin önünüzde doğrusu. Çok da güzel bir ilişki olur. Başlama şekli değişik zorlama olabilir. Ama bu kısmet olacak gibi bu mücadele içinden bitecek ve atlatacak, rahatlayacaksın gibi bazı hayatlar öyle. Öyle insan mücadele edecek gibi görünüyor doğrusu. Herkes öyle.
Buradan da bu kişi, iki kişi karşı karşıya konuşulacaksınız gibi. Karşılıklı konuşacaksın gibi. Belki kalbimiz kırılır ama aynı yatakta, aynı evde küslük yok ama kırgınsınız ona karşı biraz, sadece kalbin kırık gibi görünüyor. Bu kişiyle konuşacaksın karşılıklı. İçinizden ne geliyorsa konuşacaksın. En böyle birbirinizin kırgınlığınız. Bazı insanlar görmemeyebilir, kırılıyorsun ama farkında değildir o kişi de. Onun için normaldir. Sizin için hassas ve kırgınsınız gibi. Bu bir barışma daha bir rahatlama olacak size Allah'ın izniyle. Ve bazı kişiler küste ayrı ise yani böyle barışma, mutluluk olacak Allah'ın izniyle. Bir kişi var iri yarı biraz iki, üç kişi baskı oluyor. Bu işten olabilir, evde olabilir, üstünüz olabilir, patronunuz olabilir gibi. Ve o böyle bir baskı gibi görünüyor. Ve aile ortamında gibi bir anne bir de dede büyük bir aile biri de olabilir. Biraz kilolu biridir gibi ve 2-3 kişiye sanki baskı uyguluyor gibi bir durum. Hiç hoşuna gitmiyor gibi ama yakın zamanda bir rahatlama size gelecek Allah'ın izniyle. Bir de buradan da bir uzun yolculuğunuz var. Bir de sanki bir sohbet edersin bir kişiyle ve kalbiniz de biraz karışık ama sonra bu kalbiniz hazır olacak. Diyeceksin ben hazırım. Ve bir şeyler var. Bir karşılıklı oturup ona anlatacaksın. Ve aşk hayatınızda çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Ve Allah'ın izniyle 2-3 haftadan sonra bu her şey açığa gelecek. Biliyorsun. Bir güzel bir başlangıç yapabilirsiniz gibi ve buradan da gördüğüm kadar bir elinden gelene kadar herkesi mutlu etmeye çalışıyorsun ama sanki bir beklendiğin gibi değildir. Yani Biliyorsunuz. Buradan bir yolda bir misafiriniz gelecek. Bu sürpriz bir ziyaret olabilir. Bu sizi mutlu edecek, sizi rahatlatacak biridir. Bir de doğrusu. Burada bir kişi var, aslan gibidir. Düşündüğün kişi ve senin etraftan sanki seni soruyor, nasılsın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir dedikodu ortaya yayılabilir doğrusu desem. Bu dedikodu sanki seni rahatlatacak, daha bu dedikodu işine gelecek yani. Sen istersin yani. Buradan beş sanki vakit var. Bir de bir kutlama sizin için olur yani. Bir daha var. Belki çoktandır birikmiş gibi bir ödemeyi kolaylaştırır bir durum olacak hayatınızda. Yani borcunuzu ödeyeceksin gibi. Ve kimseye güvenemiyorsun gibi, geçmişten ders almışsın. Bir kişi senin iyi niyetinle oynamış gibi. Ve artık diyorsun ki bir de bir kişi gönlünü çok kırmış, çok kötü olmuş gibi biliyorsun. Bir de bir ne yapacaksın bilmiyorsun gibi. Bir doğrusu beklendin, bir de diyorsun ki ben biri var ama demişsiniz ki bu dar günü sana elini uzatmamış ve elini uzatmamış, şimdi neler sitemler ediyor. Şimdi uzatmamış elini size ama bir de sitemler ediyor. Bir de doğrusu diyeyim size. Güzel hayatınızdan güzel şeyler olur. Buradan da bir insan sevgisini göstermemiş ama size gösterecek Allah'ın izniyle biliyorsun. Bir de biri size karşı çok da bir başarı elde edeceksin. Rahatlayacaksın. Yolunuz açıktır. Bir de bir erkek uzun boylu, akıllı, çok iyi bir hayatınıza girecek bir erkek var.
Bunlar da bir de sevineceksiniz canım. Biliyorsun gibi. Bir de yeni tanışacaksın böyle bir. Tamamıyla eski sayfaları kapatıyorsun. Yeni yeni sayfayı açıyorsunuz gibi. Çok güzel. Hem özel hayatınızda, iş hayatınızda beklenmeden çok güzel gerçekleşecek. Ve bir ödeme ya bir para, toplu bir para elinize geçecek gibi. Çok az kalmış bu. Allah'ın izniyle gibi. Bir de bir kişi sizinle konuşacak, bir avukatla yardımcı davanız olabilir ve sizinle sizin gönlüne göre bu mahkeme gidecek. Ve geçim derdinden kurtuluyorsun. Yavaş yavaş hayırlı kapılarınız açılıyor gibi ve bir şeyler canın sıkmış gibi görünüyor. Artık önünüz fazla fazla çok yani gönlüne göre her şey olur. Her şey de çok daha güzel olur. Bazı şeyler var, sanki engeller var. Bu sevdiğin kişi aranıza girmişler. Bu bitecek. Rahatlayacaksın, düştünüz, düşmanınızı seçeceksin, bileceksin gibi bir ışık var. Bu ettiğin dualar kabul ediliyor gibi. Buradan beklenmeden bir zamanda bir haber gönderecek, bir mektup, bir mesaj size gelecek gibi ve Allah'ın izniyle 19 zamanında bu rahatlama gelecek size. Bir insan var, size çok güveniyor. Sizinle iyi bir yola çıkacak gibi hem mutlu olacaksın, hem güzel yola gideceksin. Ve üstünüzde biri olabilir, sevdiğin kişi olabilir. Buradan bir yerde terfi alıyorsun ya da ne bileyim bir de bir bazı şey insanlar var haddini aşmış ve size muhtaç olacak, sizi kıran kişi çok da sizi kırmış kişiler size muhtaç olacak. Bunlar pişman olacak gibi sizi izleyecekler yani. Güzel bir haber alıyorsun, coşkuyla kutluyorsunuz gibi görünüyor. Buradan hissettiğim gibi hayatınızdan güzel şeyler olacak. Ve ne istiyorsanız, niyetiniz neyse Allah'ın izniyle beyaz bir müjde haberiniz var. Bir şekilde Benim hissettiğim gibi hayatınızda güzel bir mucize gerçekleşecek gibi. Bütün sıkıntıları arkana bırakıyor. Gerçek bir başlangıç, bir aşk, bir sevgi başlangıcı başlayacaksınız arkadaşlar gibi. Bazı şeyleri inanacaksın, böyle karşılığını da bulursun gibi. Bütün yükler bitiyor, hafifleniyorsun, rahatlıyorsun Allah'ın izniyle gibi ve kendini öne atıyorsun gibi geliştireceksin. Bir liderlik gibi kendini göstereceksin. Bir de rahatlayacaksın. Kendini ispatlıyorsunuz gibi. Bir de bir anahtar var. Güzel bir kapıdan giriyorsunuz Allah'ın izni gibi ve çok rahatlama olacak sizden gibi ve çok da bir kişi de gitmiş, yakın bir zamanda konuşacaksın bu kişiyle. Yani bu hafta içinden bu giden kişiyle, küsen kişiyle konuşacaksın, merak etme. O da dengesiz davranışlar yapmış, bir tavır koymuşsun. Ama sizinle ilgili sizi kıskanıyor, sizi seviyor. Ama bu kişi hayatınızdan böyle ama kendi kafasında büyütüyor sanki her şeyi. Bir sakin bir şekilde bekliyorsun gibi. Ondan bir adım bekliyorsun gibi. Sen adım attığın zaman o kaçıyor. Onun güvensizliği olabilir. O ciddi bir sıcak bakmıyor gibi. Sizi üzmek de istemiyor gibi. Kafası bayağı meşgul. Herkese ilgili bir sıkıntı yaşamış bu kişi, onun için psikolojisi bozuk. Bu kişi size geri adım atacak doğrusu. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bu üçüncü gündür gelmişim. Her günde sizin için videonuzu çekiyorum. Ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun. İsteyen kişiler kurşundur ve su falı, kahve falı, tarot ne istiyorsan bakarız özelden isteyen kişilere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım izlersiniz. Ve hepinizi selamlıyorum. Hepinizi çok özlemişim.